Arkadaşlar bugün sizlere gül bitkisindeki kara leke hastalığından bahsetmek istiyorum. Kara leke hastalığı e, gül yaprakları üzerinde kahverengi renkten siyah renge kadar değişik renklerde kendini gösteren bir hastalıktır. İlk önce yapraklarımızda bu kara leke hastalığı bir bir buçuk santim çapında meydana gelir. Yani küçük olarak yaprağa bulaşır. Yavaş yavaş yaprağın tamamını sararak bu bitkiye tamamen yayılır ve bitkiyi tamamen yok edecek seviyede çoğalabilir. Bitkimiz için ölümcül derecede e, tehlikeli bir hastalıktır. Tabii ki mutlaka her hastalıkla olduğu gibi bu hastalıkla da çeşitli mücadele yöntemleri var. Bunlarda bazı dikkat etmemiz gereken hususlar var. Bunlara dikkat edersek hiçbir zaman e, mahcup olmayız, bitkimizi de koruyabiliriz. Şöyle ki, hemen her yerde görülebilen önemli bir hastalıktır kara leke hastalığı. Kara leke yapraklar üzerinde kahverengiden siyaha dönen düzensiz yuvarlak lekeler şeklinde lekelerdir. Bu lekeler çevresinde dokuyu, çevresindeki dokuyu sarartarak yaprakların da sararmasına neden olur. Zamanla bir bir buçuk santim iriliğinde olan e, siyah lekeler yaprağın her tarafını sarabilir. Güllerde yaprak dökülmeye başlar. Gonca kalitesi ve iriliği azalır. Goncalar kurur, zararlı bitkilerin bütününe, e, zararlı bitkinin bütününe yayılabilir ve bitkinin verimini düşürür. Hastalık aynı zamanda taç yapraklarda kırmızı noktalar veya şekil bozukluğu da meydana getirebilir arkadaşlar. Dallarda ve dikenlerde de siyah lekeler halinde hastalık görülebilir. Kara leke sporları güllerin dinlenme dönemlerinde de dallar üzerinde ve toprakta bulunur. Ee, uygun ortam ve şartlarda enfeksiyon hastalığı meydana gelir. Şimdi kara leke hastalığının da bir mantar hastalığı arkadaşlar. Ee, yavaş yavaş önce yaprağı ele geçiriyor. Yaprağın lekeler oluştuktan sonra ilk önce yaprağı sarartıyor ve bitkiye tamamen yayılıyor. Ee, tabii gül goncalarına ciddi zararlar veriyor. Tomurcuklanmayı da önemli olan oranda e, sekteye uğratıyor. Tabii bunun için de almamız gereken e, mücadele için bazı tedbirler var. Bu tedbirleri de şöyle. Kara leke hastalığı ile mücadele e, mücadelede güller sağlıklı beslenmeli. Gübreleme işlemine çok dikkat edilmelidir.
Gübreleme işlemi bu işin can damarı arkadaşlar. Bitkinin yeterli miktarda besin alması, vitamin ve mineraller bakımından e, yüksek e, oranda kaliteli beslenmesi gerekiyor. Hasta yaprakları budamak yetmez. Budanan bu dalların tamamen ortamdan uzaklaştırılması gerekir. Ee, serada bakıyorsak seranın neminin yüzde altmış dolayında stabil tutulması gerekir. Ve sıcaklık sabit tutulmalı. Sıcaklık aralığı da değiştirilmemelidir. Ee, bir diğer önlemse gül fidanları çok sık dikilmemeli ve hastalığın başladığı fidanlar yok edilmelidir. Kara leke hastalığına karşı dirençli gül fidanları dikilmelidir. Şimdi hastalıkla mücadelede kara leke hastalığında birkaç önemli husus var. Bunlardan bir tanesi dikim alanının eğer sera kullanıyorsak nem seviyesinin çok yüksek olmaması, yüzde altmış seviyesinde sabit şekilde tutulmasıdır. Şimdi ayrıca bu nem oranının ve sıcaklık oranının hiçbir şekilde dalgalı seyretmemesi gerekiyor. Yani nem oranının sabit tutulması çok önemli. Ee, tabii ki toprak besin değerlerinin de yüksek olması, besleyici bir toprağa sahip olunması çok önemli. Bitki eğer yeterli miktarda besin alamazsa kara leke hastalığı çok rahatlıkla bitkimizi sarar ve bitkimizi yok edecek seviyeye gelebilir. Bu da çok önemli arkadaşlar. Ayrıca budama hususu da bu hastalıkla mücadelede çok önemli bir unsur. Şöyle ki e, kara leke hastalığına tutulan gül yapraklarımızı güzelce budamamız lazım erkenden, e, fark ettiğimiz andan itibaren ve bunu mutlaka gülün bulunduğu ortamdan uzaklaştırmamız gerekiyor. Eğer uzaklaştıramazsak e, mutlaka bu yapraktan sporlar diğer bitkilere sıçrayacak ve mutlaka bitkilerimize zarar verecektir arkadaşlar.